Evet arkadaşlar, bunu çanta tanıtımı yapıyoruz. Ay. Evet, stitchli bir çantam var. Ama ben yine de şöyle geçeyim. Şurada bir şey var işte. Şunu <laughs> çıkartacağım. Bir şey değil mi yoksa? <laughs> Açılmıyorsa. Saniye gidiyor. Oh. Parmaklarım çok acıdı ama çıkarttık. Öyle bir şey yapmışlar ki arkadaşlar. Çok sert. Şimdi durun. Şunları çıkartacağız. Şu beyaz kısmı. Evet. Çıkartılıyor. Şöyle. Tamam. Şöyle. Şöyle. Tamam. Arka kısmı tamamdır. Şimdi şöyle bir şekilde geçtik. Şu arka neresi için arkasını için anlayamadım. <gasps> Bu şey burası açılmasın niye, tam şimdi anladım. Şöyle bir şey stitchliğe vermemiz var, bunu açıyoruz. Çattı bu arada şöyle. Tamam. Burada da Lololo bir vermemiz var. Lala. Lolo'yu ben çok seviyorum. Stitch'yi de çok seviyorum ama en çok Lolo. Bunun rengi pembe arkadaşlar. Bunun rengi pembe mi yoksa morumsu bir lila mı yoksa mor mu? Lolo'nun rengi her zaman pembeydi. Burada şey anlaşılmıyor ama şey kamerayı sileyim. Şey rengi mor. Kameradan Rolo anlaşılmıyor. Evet, şunun içindeki şeyi çıkarttık. Şöyle. Kalemlik niyetini kullanırım ben bunu. <gasps> Altında da bir bölme var. Lan çantayı direkt açmıyoruz. Pardon. İşte Lola Hanım'ın şeyini aldık. Şöyle bir şey var. Hepsi şöyle. Bir saniye. Açıp geleceğim. Eşlerine ayakkabı poşeti çıkıyor. Şöyle bakın artık. Hemen Part 2'ye gel. Hemen hemen hemen. Bugün bak bugün. Şu bitsin. Part 2'ye anlıyorum. Abla başka gün yapacaksın falan değil mi? Şunun içi de şöyle. Şöyle. Yani. Hadi bay bay, Part 2'ye gel. Hadi.